Sütümüz var, boyalarımız var, kaşıklarımız var, yağımız var, bir de kulak çubuklarımız var. Şimdi ilk önce sütümüzü döküyoruz.
Başlayalım.
Evet, şimdi bundan. İnşallah. Yeter mi?
Biraz daha.
Şimdi
Dök, biraz daha dök.
yeter.
Az daha dök. Tamam.
Sütümüzün kapağını kapatıyoruz. Anne, bu sütten sonra ne yapacaktık?
Boyalardan koyalım kaşıkla.
Boyalardan koyalım. İlk önce şu, e, şundan koyalım ya pembeciğim. Şöyle yapayım. Elime ters geldi de. Yapıyoruz.
Tamam.
Ben de yeter. Şimdi e, tamam.
Ben, ben bunu istiyorum.
Az bir şey Esra'cığım.
Az bir şey. Döker misin? Dök. Tamam, yeter. Şimdi e, kulak çubuğumuzu alıyoruz.
Ben de bunu alacağım.
Tamam. Ben yapayım ilk önce. Ondan sonra böyle batırıyoruz.
Sabuna batırıyoruz.
Buna batırdık. Çok güzel. Hadi bir yerde. Yeter bu kadar. Sonra geri yani geri tersimizi yapalım. Şöyle. Eliniz bir olmasın. Bir daha şöyle yapalım. Kaçmıyorlar.
Az batırmışsındır sabunu.
Biraz daha var. Uy.
Başka çubukla yap bence.
Bence başka çubuklar. Şunu şöyle koyalım.
Ben de.
Şimdi bunu alıyoruz ve yine bundan başlıyoruz.
Ben bunu alacağım.
Şu kenarlara şöyle yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere süt ve deterjan deneyi yaptı arkadaşlarımız.
Evet.
Evet.
Hadi güle güle. Bay bay. Öpüyorum.